Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir soru cevap videomuzda birlikteyiz. Bir arkadaşımızın şöyle bir suali var. Hocam, sizin dersinizi takip ediyorum ama benim elimde bulunan notada veya benim elimde bulunan e, metotta notalar farklı veya gitmiş olduğum kursta hocanın göstermiş olduğu notalar farklı. Hangisi daha doğru? Sizin dersimi takip edeyim yoksa elimdeki metoda göre mi hareket edeyim gibi bir soru. E, bu aslında ilk dönemi itibariyle sorulacak sorulardan, yani e, enstrüman çalmaya yeni başlamış arkadaşların umumiyetle soracağı bir soru. E, şöyle cevap vereyim bunu arkadaşlar. E, bu notalardaki farklılıklar eserin ana çatısını, e, iskeletini değiştiren ezgiler değil. Şimdi buradan site ismi de vereceğim. E, zira Repertukul e, sitesinde T R T kayıtlı notaların tamamını bulabilirsiniz. Aşağı yukarı dokuz bin küsür e, türkünün notasını. Veya işte Google aramalarınızda rahatlıkla T R T notasını bulabilirsiniz. Bakın T R T notalarında farklı bir yapı vardır. E, sol üst köşede, kağıdın sol üst köşesinde e, eserin kayıt bilgileri bulunur. İşte e, kaynak kişisi ayrı yazılmıştır, derleyeni, notaya alanı ayrı yazılmıştır, derleme tarihi, yöresi. E, bunlar belirtilmiştir. Bunlar T R T notasıdır. E, işte notaya alan ayrıca bir yerlerde böyle çok büyük harflerle yazılmaz. İşte notaya hazırlayan falan gibi şeyler olmaz. Hatta şunu söyleyeyim, e, türküler sitesinde dahi e, bulunan notalar e, T R T'nin orijinal notaları değil. Onun için Repertukül'de e, daha sıhhatli bir e, nota bulabilme imkanınız var. Fakat şimdi buradaki notalar ağırlıklı olarak, bakın burayı birçok derste izah etmiş olmakla birlikte burada müstakilen yeniden aktarıyorum. T R T'deki türkü notaları ağırlıklı olarak soliste göre düzenlenmiş olan eserlerdir arkadaşlar. Bakın soliste göre, yani solistin yapmış olduğu gırtlaknameleri oralara aktarılmıştır. Hele hele bu nota mesela e, rahmetli Nida Tüfekçi'nin notaya aldığı bir eserse böyle her bir gırtlaknamesini, her bir hançere hareketliliğini bir bir böyle e, notaya alır. otuz ikilikler, altmış dörtlükler havada uçuşur. E, onun için eğitim veren arkadaşlar hani belli seviyedeki öğrencilerinin rahat çalabilmesi için bu notaları sadeleştirir, çalıma daha uygun hale getirirler ki bu doğru bir davranıştır.
Onun için böyle e, minik farklılıklar ortaya çıkabilir. Bu kafanızı karıştırmasın. Önemli değil. Yani sizin elinizdeki metotta verilmiş olan notayla da çalabilirsiniz. Benim dersimde aktarmış olduğum notayla da biliyorsunuz, benim derslerimi düzenli takip eden arkadaşlar işte notasında şöyle ama biz burayı şöyle çalacağız cümlesini defalarca defalarca duymuşlardır benden. Çünkü birebir nota çalmak doğru değildir. Yani T R T notasını alıp da böyle birebir e, oradaki notaları e, tellerde uygulamak bir türküyü icra etmek demek değildir. Ya icra etmektir ama güzel bir icra değildir bu. Orada bir takım yöre mızrapları uygularsınız. Ondan sonra bir takım nüanslar uygularsınız. Mesela solistin okumuş olduğu her notayı sazınızda uygulamazsınız. Yani bu saçma olur. Bu, hele hele siz bir soliste eşlik ediyorsanız orada sizin solistin yapacağı gırtlak namelerini bir, aynen arkasında çalmanız solistin kafasını bulandıracaktır. Orada solist girdiği zaman minimumda dem tutacak şekilde kalmanız doğrudur. Mesela Neşet Ertaş'ın, hani çok bilindiği için söylüyorum, Neşet Ertaş'ın icralarında bakın bütün ayrıntılarıyla aranameyi çaldığı halde okumaya başladığında mızraplarına dikkat edin. Özellikle parmaklarına dikkat edin. Ee, okumuş olduğu birçok nameyi uygulamaz. Yani dem alır, mütemadiyen dem alır. Hatta bir, bir tek sabit noktada Nasrettin Hoca'nın hani o meşhur hikayesinde benim bulduğum yeri arıyorlar demiş ya. O bir yerde kalır ve kararda sürekli dem verir ve nüanslarını yerine getirerek e, icrasını yapar. Çünkü birebir okuduğu şeyi çalmak nüansın önüne geçer. Nüans yapamazsınız her şeyi böyle çalmaya gayret gösterirseniz okurken. Bu doğru değildir. Onun için birebir nota çalmak diye bir şey, bunu, bunu aklımızdan çıkartalım. Bu konuda inanılmaz takıntılı arkadaşlarımız var. Ya benim özel öğrencilerim içerisinde de böyle insanlar çok oldu farklı yaşlarda. Yani hocam notası böyle değil ya. Değil, biliyorum. Oradaki gibi çalmayacağız. Yani ille de notadaki gibi birebir çalacaksın, bana ne ihtiyacın var? Neden benden para verip de ders alıyorsun? Buna gerek yok ki. Al notayı koy önüne, yerlerini öğrenmişsin bağlamada. Ne görüyorsan çal. O zaman benden ders alma yani. Demek ki iş sadece birebir böyle notayı çalmak değil. Onun için notalar arasında böyle dağlar kadar fark yok arkadaşlar. Ee, bu konuda mutabık kalalım. Biraz fazla uzun bir izah olmuş olabilir. İyi. Kanalı takip etmeyi ihmal etmezseniz memnuniyet duyarız efendim. Bir başka soru cevap videosunda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.